İnsanlar genellikle başkalarından değer beklerler. Oysa ki insan önce kendi değerinin farkında olması gerekir. Kendi değerinin farkında olmayan bir insan sürekli başkalarından onay bekler ve bu da onu hayal kırıklığına uğratır. Oysa ki Allah bütün insanları şerefli varlık olarak yaratmış ve kainata halife kılmıştır. Eğer bir insan bunu anlamazsa hayatında sürekli bir eksiklik hisseder ve insanlardan bu duyguları temin etmek için dilencilik eder. Bu durumu şöyle bir örnekle daha iyi izah edebiliriz. Pazarda mal satan bir insan eğer kendi malının değerini bilmiyor ise her müşteride farklı farklı değerler biçeceğinden yola çıkarsak bu da satıcıya zarar verir. Aynı şekilde bir insan da kendi değerinin farkında değilse başka insanların ona sunacağı değer ile kendisine bir değer biçer ve maddi ve manevi zararlara giriftar olur. Bir insanın değeri ve şerefi sadece yaratılış olarak değil, icraat ettiği işlerle de ölçülür. Evet, insan hilkat olarak çok değerlidir. Mükemmel donanımlarla, akıl gibi üstün cihazlarla yaratılmıştır. Ancak bu değerli cihazları doğru yerde, doğru mevkilerde kullanmazsa hem dünyada hem ahirette emanete hıyanet yüzünden cezalandıracaktır. Tıpkı bir çalışanın işverenin izni olmadan çok kıymetli bir makineyi şahsi işlerinde kullanarak ve bu makineyi yanlış kullanma neticesinde de azar işitecektir, belki işinden olacaktır. İşte bunun gibi de Allah'ın insana verdiği bu muazzam aletleri onun izni dairesinde kullanmalı ve kullanılması gerektiği gibi kullanılmalıdır. Kendi değerinin yaratılış olarak değerli olmayı bilmek pek bir şey ifade etmiyor. Etrafına, sosyal çevresine faydalı işler yaptığı zaman, Allah'ın rızasını gözeterek yaptığı zaman kendisini kainat fabrikasının çarkları gibi hisseder ve bu aidiyetlikten dolayı kendisini bir nebze değerli hissetmeye başlayabilir. Aksi halde bu fıtri duyguları besleyemediği için insanlardan, beşerlerden değer dilenciliğine dönüşür. Ve bu da ona hem dünyada hem ahirette maddi manevi ızdıraba dönüşür. Birçok kadınların ve erkeklerin değer dilencisi olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi budur. İnsanlar daima başka insanlardan değer biçilmesini bekler. Lakin bu duyguları yanlış kullandığı için hem o insanlardan hem de Cenab-ı Allah'tan tokat yer. İsterseniz şöyle bir test yapabilirsiniz. Hayatınızdaki sıralamada birinci sırada kim geliyorsa en çok o insandan değer bekliyorsunuz ve muhtemelen de her zaman o birinci şahıstan tokatlar yiyorsunuz ve her zaman hayal kırıklığı yaşıyorsunuz.
O yüzden Cenab-ı Allah'ın size bahşettiği bu cihazları, bu mucize cihazları onun yolunda, onun isteği ve arzultusu doğrultusunda kullandığınız zaman hem maddi hem manevi noktada rahatlar, kendinizi bir nebze değerli hissetmeye başlarsınız. Ve bu değeri hissettiğiniz zaman artık mutlak anlamda hiçbir insandan, hiçbir beşerden bu duyguları da talep etmezsiniz. Hem dünyada hem ahirette mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamanıza vesile olur.